Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emmâ ba'd. Değerli kardeşlerim, alim bize küfrü, nifakı, münafıklığın alametlerinden bahsedip Rab kelimesinin açıklamasını ne yapmıştı? Belirtmişti. Rububiyette Rab, uluhiyette Rab, isim sıfat tevhidinde Rab olmak üzere üçe ayrılmıştı. Bunların açıklamasını ilerleyen açıklamalarda, bölümde bize ne yapacak dedik? İzah edecek diye söylemiştik. İşte burada Rab kelimesi bildiğimiz üzere R, B, iki tane B olmak üzere bir araya gelmesiyle ne olur? Rab kelimesi oluşur. Yani kökü R, B, B'dir. Efendi, sahip, terbiyeci, hükümran, idareci gibi manalara gelir. Eğer senin efendin Allah ise Rabbin Allah'tır. Senin sahibin Allah ise Rabbin Allah'tır. Senin terbiye edicin Allah ise Rabbin Allah'tır. Senin idaresi altında bulunduğun Allah ise Rabbin Allah'tır. Kainatı yarattığına inandığın Allah Azze ve Celle olduğunu herkes zaten bilmekte, kabul etmekte. İdare eden olarak Allah Azze ve Celle'yi tercih ediyorsan Rabbin Allah'tır. Ama idare etmesi gerekenler Allah'ın emirlerinden uzak, yaşam biçimlerini insanlara telkin edenleri olabileceğini söylüyorsan Rabbin Allah olmaktan ne olmuştur? Uzaklaşmıştır. Yani Allah Azze ve Celle'nin bu sıfatında, bu fiilinde kendisine şirk koşma durumuyla karşılaşmış olanlardan olursun ki Rabbim Azze ve Celle her birimizi kendisini tevhid edenlerden eylesin kardeşlerim. Yani rububiyet tevhidi Türkçe'ye Allahü Teala'yı Rabliğinde birlemek olarak geçmektedir. Biz Allah Azze ve Celle'yi Rabliğinde birler isek Rabbimiz bizden razı olacaktır. Yarattıkları üzerinde de yegane tasarruf sahibi yine Allah Azze ve Celle olmak zorundadır. Başkaları Allah Azze ve Celle'nin emrini bir kenarıya bırakıp da kendi yasalarını, kendi kanunlarını çoğunluğun ortaya koyduğu güzel, hoş gördükleri uygulamaları ne yapamazlar? İnsanlara uygulama hakkına sahip olamazlar. Bu hak sadece ve sadece kime aittir? Allah Azze ve Celle'ye aittir. Allah Azze ve Celle'den başka birileri buna yeltenirse ilahlık iddia etmişlerdir. Ne kadar biz ilahlık iddia ediyoruz demeseler bile Allah Azze ve Celle'nin hüküm yetkisini kendilerinde gördüklerini fiilleriyle göstermiş olduklarını ne yapmayalım? Gözümüzden kaçırmayalım kardeşlerim. Evet, bir takım aşırı tasavvufçular ve benzerlerinden evliyaya, kainata tasarruf yetkisi atfeden, onların her yardım isteyenin yardımına koşacağını, ona dua edenlerin duasına ida, icabet edebileceğini iddia eden kimselerin iddiasının zıttına bir açıklamadır bu. Bugün birileri çıkıp Abdülkadir Geylani'den yardım bekler iken, dini anlatan, insanları kendi arkasında toplayan, insanlara bizim anlattıklarımız doğrudur diye telkinlerde edip kim bizim cübbemizin altına gelir, gelirse bizle beraber oturur kalkarsa cennete gider telkinleri ile dini araştırmaktan uzak tutan kimselerin yaptığı açıklamalar tamamen nedir? Asılsızdır. Bu açıklamayı kim yapmaktadır? Tasavvufçular yapmaktadır. Tasavvufun İslami olan yönü vardır. Tasavvufi alimler oldukça fazladır. Birileri İbn-i Teymiye Rahimullah'ı kötüleseler bile İbn-i Teymiye tasavvufi bir alimdir. İbn-i Kayyım tasavvufi bir alimdir. Hasan Basri Rahimullah tasavvufi bir alimdir. İmam Gazali tasavvufi bir alimdir. Abdülkadir Geylani tasavvufi bir alimdir. İslam'ın asliyetinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yapmış olduğu zikirleri hayatlarına yansıtarak onlar Rabbimize hiçbir şeyi aracı kılmadan ne yapmışlardır? Tasavvufu yaşamışlardır. Fakat günümüzdeki tasavvufçular Allah Azze ve Celle ile aralarına ne yapmaktadır? Ya şeyhlerini ya da evliya olarak bildikleri birilerini dahil etmeye kalkmaktadırlar. Bu uygulamaları da kendilerini neye sürüklemektedir? Ateşe sürüklemektedir kardeşlerim. Bunun içeriğini de araştırmalarını kendilerine ne yaparız? Tavsiye ederiz. Rabbim Azze ve Celle inşallah bizi çevremizdeki insanların yanlış aktarımlarına uyanlardan eylemesin. Kısa bazı açıklamalar daha yapalım kardeşlerim bu konuyla ilgili. Çünkü önümüzdeki gelecek olan konu ya ne kadar önce geçersek her birimiz için iyi olacak. O konuya geçebilmek için de bu konuyu bitirmemiz yerinde olacak.
Yaşamış olduğumuz toplumda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zamanında müşrikler vardı. Müşrikler kimdi? Allah Azze ve Celle'ye ait olan isimleri, sıfatları ve fiilleri bir başkasına veren kimselerdi. Müşrikler rububiyet tevhidini kabul ettiklerini biz ilk açıklamalarda ne yapmıştık? Belirtmiştik. Fakat alimlerin içerisinde bize rububiyet tevhidinin içeriğinin de Allah Azze ve Celle'nin uluhiyetteki Rablığına, isim sıfattaki Rablığına dayandığını, bütün Rab kelimesinin açıklamalarının aynı olduğunu, tevhid olduğunu bize ne yapmaktadır? Belirtmektedir. Alimler ancak bizim daha iyi algılayabilmemiz için üç baba ne yapmışlardır? Ayırmışlardır. Bu konuda bize bilgi verecek inşallah. Bu konuda da şöyle beynimiz biraz daha açarsak daha güzel bir bakış açısı kazanırız inşallah. Yaşamış olduğumuz toplum ve geçmiş zamandaki Hazreti Adem Aleyhisselam'dan sonraki müşriklerin Nuh Aleyhisselam'dan bugüne kadar her bir müşrik Allah Azze ve Celle'yi yaratıcı, rızık verici, kainat işlerini düzenleyen yegane Rab oluşunu ne yapmaktadır? Kabul etme manasında ne olmuştur? Bize kullanılmıştır. Nitekim Şeyh Rahimullah'ın buna delil olarak zikrettiği ayetler buna ne yapmaktadır? İşaret etmektedir. Yusuf suresi yüz altıncı ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle şöyle buyurur. Bütün insanlığı belirten billahi illa ve hum müşrikun.
Ve mâ yu'minu ekseruhum
Siz yeryüzünde Allah Azze ve Celle'ye iman eden kimseleri ne yaparsınız? Görürsünüz. Allah'a onların her biri ne yapar? İman ederler. Fakat illa ve hum müşrikun, Allah'a ortak koşarak iman ederler. Allah Azze ve Celle'ye ortak koşmadan iman etmezler. Kendilerine Müslümanım derler. Allah'a iman ettiklerini belirtirler. Fakat imanlarının içerisinde ne vardır? Şirk vardır. Şirk kavramının içeriğini araştırmamız, insanların da araştırması gerekmektedir. İbn-i Cerir et-Tebari'nin isnadıyla nakledildiğine göre bu ayetin tefsiri saadetinde İkrime Rahimullah şöyle açıklama yapmıştır kardeşlerim. Tes'eluhum men halakas semavati vel ard.
ve men halakahum.
Onlara kendilerini kimin yarattığını, yer ve göğü kimin yarattığını sorarsan feyegulûnel Allah, onlar derler ki Allah yarattı derler. Fezalike imanuhum billah. İşte onların Allah'a imanı budur. Onlar Allah Azze ve Celle'nin kendilerini yeri göğü yarattığını kabul etme durumunda olurlar. Ve hum ya'budune gayruh. Buna rağmen ondan başkasına ilahlık verme durumunda olur. Başkalarına ibadet ederler. Allah Azze ve Celle iman etmiş olduğumuz kendi sıfatlarının yanında sadece ve sadece kendisine ibadet edenlerden eylesin. Devamındaki rivayette ise şöyle denmektedir kardeşlerim. يَعْلَمُونَ اَنَّهُ رَبُّهُمْ وَاَنَّهُ خَلَقَهُمْ وَهُمْ مُشْرِكُونَ بِهِ. Onun Rableri olduğunu ve kendilerini onun yarattığını bilirler. Bununla beraber ona ne yaparlar? Ortak koşarlar. Allah Azze ve Celle'nin yarattığını, sahibi olduğunu bilmesi onları ortak koşmaktan da uzaklaştırmaz. İbn-i Cerir Rahimullah'ın görüşünün benzeri İbn Abbas Rahimullah'ın açıklamalarında da ne olmuştur? Geçmiştir kardeşlerim. Müşriklerin kabul ettiği rububiyetin yaratıcılık manasında olduğu, onların bu manada rububiyeti ikrar ettikleri ve ibadette ise Allah'a ortak koştukları ortaya çıkmaktadır bu açıklamadan. Yoksa hiçbir müşriğin rububiyet tevhidini kamil manada kabul etmesi söz konusu değildir.